Intimate deyince aklımıza bazı bölgelerimizdeki kararmalar gelmesi gerekiyor. Diz, dirsek, koltuk altı ve genital bölgedeki gibi ya da lazer sonrasında vücudumuzun başka bölgelerindeki gibi kararmalarda ya da yaş almakla olan kararmalarda gönül rahatlığıyla Intimate'i kullanabilirsiniz. Leke problemi olan hastalarım için Mi-Line serisinin gece kremini öneriyorum arkadaşlar. İçerisinde bulunan asitler cildinize zarar vermeyecek şekilde, cilt altına penetre olacak şekilde leke oluşumunu ciddi bir şekilde azaltacaktır ve bizim yaptığımız tedavilere de destek verecektir. Hassas ciltler yıkamaktan çok korkar kendilerini biliyorsunuz ki Gentle Foam sayesinde ister cildiniz kuru hassas olsun, ister cildiniz yağlı nemli olsun sabah akşam günlük cilt temizleme olarak kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz ki hepimizin cildinin ciddi bir neme ihtiyacı oluyor. İster işlem yaptırın, ister işlem yaptırmayın. Yoğun hyaluronik asit içerikli bu kremle birlikte cildinizin nemine kavuşabilirsiniz. Bir de özellikle leke ürünü kullandırdığım hastalarımda da mutlaka ikisini kombin ediyoruz. Önce leke kremi, üstüne de Moist kullanıyoruz. İçinde büyüme faktörleri, oligopeptitler ve diğer biyopeptitler bulunan bu serumları gördüğünüz gibi sıfır virgül üç milimetrelik içinden çıkan dermapenlerle birlikte evde kendi kendinize uygulama şansınız var artık. Böylelikle saç dökülmelerini durdurup daha güçlü saçlara kavuşabilirsiniz. Saç ampullerinizi böyle bir cihazla satın alarak gördüğünüz gibi içine yerleştirip evde aynı zamanda hem otomatik bir şekilde uygulamanızı yapma şansına kavuşabilirsiniz. Hem de kırmızı led ve mavi led ışığıyla birlikte hair lazer dediğimiz, yani ışıkla birlikte saç lazer uyarımında bulunabilirsiniz. Kadında da erkekte de en sık karşılaştığımız problemlerden birisi neydi? Saç dökülmeleriydi. O yüzden saçınızı daha güçlendirecek ekstratlar içeren daha medikal şampuanlarla yıkamanızı tavsiye ediyorum. Özellikle kepeklenme probleminiz varsa ya da kepeklenme probleminiz yok ama erkek tipi dökülmeye sahipseniz bu medikal şampuanın içerisinde bulunan malzemelerle saçlarınız daha güçlü olacak, canlanacak, dökülmeniz azalacak ve bizim yaptığımız tedavilere de ek destek veriyor olacak.